Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Benim daha haberim yok. Arkadaşlar bakın. Neleri alacağım şimdi. Hemen alalım şimdi. Yeni rozetimizi alalım. Kostüm alıyoruz arkadaşlar ücretsiz. Evet. Dynamike. Yeni rozet. Yine yeni rozet geldi. Yeni rozet daha. Bir tane de mega kutu açıyoruz arkadaşlar. Bakmıyorum. Kaç yazdı? 6 yazdı arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar açıyorum sizi bu videoyu beğeni. Like atmayı unutmayın. Kapattım gözlerimi. Ne çıktı? Ya. Öf ya. O kadar da heyecanlanmıştım. Oo! Daha varmış. Tamam. Rozet. Rozetleri seviyorum. Şuraya. Hadi ya. Ama arkadaşlar benim şunları bir yükseltelim ya. Yükselt. Aa, paramız yok. Neyse. Tamamdır. Evet. Büyücü Barley gelmişti. Dynamike nerede bakalım Dynamike? Dynamike'ımız nerede? Aa, orada. Kostüm diyelim. Klasik Dynamike. Lan bir yerinde dursana lan. Evet. Başka bir şeylerin şeyi yok galiba. Hemen oynayalım arkadaşlar. Şunu. Arkadaşlar 2 yenildim. Şu anı almak için çok sabırsızlanıyorum ama alamayacağımı biliyorum. Neyse. Başlayalım arkadaşlar.
Bazı keşkeler var tabii. Yani
Başlıyor. Hadi başlayacak.
Olsaydı tabii, tabii demişimdir.
Gelsene nani.
Ajda Pekkan'ı ve estetikleri.
Abi ama bir olmaz ki ya.
Türkiye'ye getiren isimdir Ajda Pekkan.
Ama abi bir olmaz ki ya.
Yaşadığı değişim bunun en büyük kanıtıdır.
Gel sen bir. Hadi. Güzel doşluyorum ha. Çocuğu güzel doşluyorum. Bana hiç gelmedi. Oo bak bir onu güzel kullan. Lan, yeter lan. Yeter oğlum. Teşekkür ederim. Abi ucundan sıyırdı.
Her zaman cesur davranmış ve
Orada bir osturdum. <laughs> Orada bir osturdum, mermi geri sekti.
Küçükse büyütmek isterdim. Ne bileyim, bir takım şişmanlıkların kocaman
Hani sen ona dalabileceğini...
aldırtmak isterdim.
Ben öleceğim. Tırnak kadar canım kaldı. Tırnak kadar. Geliyorum. Hayır.
Ya bakın
Bak belli.
dediğim doktorlara yardımcı olacak.
Abi.
Kendisi olması lazım.
Abi bak burada büyük bir kıyamet kopacak. Daha koptu bile. Hayvanlar, robotlar savaşı. Kaç. Lan ya. Kaçmadı ya. 31, 30, 29, 28. Ya abi 12, 12 hadi yenmemiz lazım bizim bu maçı. Ama sen bir çok kaşınıyorsun ha. Üf. Şundan şuna bir tek atsana. Şunu bir öldür. Oo, yenildik abi. Bunlar köfte gibi saklanmış oraya ama. Berkay kaç. Berkay kaç. 12 canım var. 21'e 21. Berabere bitti. Yes, biz kazandık. Oh, hayt, biz kazandık. Son anda geldik 21'e 21. Alalım şu savaş kutusunu. Açalım, hiçbir şey çıkmayacağını bildiğimiz için. Bu neymiş? Ne oluyor ya? Evet. Tamam. Yeni bir şey diyor. Oo, bak güzel.
Şiddet mağduru olduğunu dile getirmişti.
Samimiyetiyle.
Şu 7. alabiliriz belki arkadaşlar.
Erkeği de çocuğu da kabul etmesi gerekiyor.
Dört parmak oynayacağım PUBG'deki gibi. <laughs> Dört parmak oynayacak bir şey yok ki.
Olması lazım. Daha evvelki
Dört parmak oynayacak bir şey yok ki.
şiddeti yaşadığım için benim kavramlarım değişti. Hiçbir zaman erkeğe şey olmadım.
Hadi.
Erkekler
Ya direkt kaç Misyo.
canını okumalı, davranmalı yahut da sert davranmalı.
Misyo kaç. Edgar. Edgar gel gel birlikte savaşalım. Edgar.
Ters oldu bende.
Edgar.
Anneler için ya anne ya ben tercihinizi yapın.
Lan. Öldürürsün Brock, adamsın. Abicim. Ama aksesuar var, haksızlık. Aa burnum. Aa burnum çok acıyor.
Yani şarkı söylemek, aynı zamanda işte film çevirmek.
Evini terk eden Ajda Pekkan'ın
Yaşasın ırk abi. Yapma bunu ya.
Pekkan olacağımı bilmiyordum hiçbir zaman.
Ama bir daha geri durmayacağım.
İşte Albay Bami'nin kızıyken o işte
Ya, atamıyorsun hani. Hadi boş ver sen bu işleri.
bir camianın içinde buldum kendimi.
Pusmak daha güzel. Hadi Brock, şuna tırnak kadar canı var. Adamsın.
Çok şaşırdım.
Mis ölecek. Hani güzel oynuyor ama. Yani beceriksiz de olsa.
Sen böyle
Haydır lan sana.
kalıyorsun orada.
Adam ol.
Olay yaratan polemik.
Gel nani nani nani. Oy! Sınırdan geçti, gördünüz mü? 15 hadi bakayım. 15 yeniyoruz yeniyoruz. Belki yeniliriz.
Epey sert cümleleri bitti.
Abi abi.
Şu sıralar barış halinde iki diva.
Gel lan buraya. Gelsene lan buraya. Ama nani sen gelme, sana demedim ama.
Dilimiz döndüğünce
Hadi şimdi gel lan nani. Rosa git Rosa. Gidin gidin. Ya da ne olacak? Yendik zaten. İşte bu bebeğim. Hadi bakayım. Yine yendik ya. Çok güzel. Yenmelere bayılıyorum. Dur dükkandan oranlara bakalım.
2021'in son özel sohbetinde karşınızda
Mega kutu oranı. Efsanevi savaş 303. Yok abi. Hiç güzel oran yok. Şunun oranına bakalım.
duymadığınız müthiş
Ha, bunda da hiç güzel oran yok.
buruna geldiği kaza
Yeni yıl kostüm seti. Neyse. <gasps> Soyguna geldik. Eyvah. Soygunda benim ne almam lazım ya?
yaptırdı.
Tabii ki oldu.
Onları başka bir yerden görmeye.
Soygunda benim Barley almam lazım. Barley nerede Barley? Seç, gir. Uzaktan atabilsek güzel. Uzaktan attığımız için çok güzel oluyor. Barley güzeldir. Şimdi yani Barley güzel buluyorum. Ama Emz olmaz ki böyle. Git git git. Oğlum gidin lan. Öldürecek.
Süvari'den
Canım.
Arkadaşlar bir tane kaldı. Yenilirsem bir daha oynayamam çünkü. Hemen ne oluyor? Bakalım. Edgar. Yok, Frankenstein. Olabilir. Ya da Edgar. Olabilir Edgar. Arkadaşlar yenilmişiz. Ben bir tane daha aldım. İki tane kaldı arkadaşlar. Yani zor. Ağla. Git. Bro şunu öldür. Ya git. <laughs> Nasıl oradan sıkıyor ya? Git. Git git. <laughs> Bırak. Colt alacağım. Lan bu ne? Ne oldu ya?